İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Tatlıses, bir kız çocuğuna yapılan şiddeti, psikolojik baskı ve tacizi herkes bilmeli diyerek çarpıcı açıklamalarda bulundu. İbrahim Tatlıses'in yirmi altı yıl sonra kızı olarak kabul ettiği Dilan Çıtak Tatlıses, Instagram hesabından yaptığı paylaşımla dikkat çekti. Şarkıcı, "Beni seven herkesten rica ediyorum. Beklemede kalın, açıklayacaklarım ve söyleyeceklerim var. Bir kız çocuğuna yapılan şiddeti, psikolojik baskı ve tacizi herkes bilmeli, görmeli. Bugün bir kız çocuğu olarak susarsam, yarın daha fazla şiddete uğrayan çocuklarımız olur. Anlatacaklarımdan sonra bütün dünya böyle bir şiddet yanlısını sevmeye devam edebilir. Ama artık herkes gerçeği bilmeli ki, ait olmadığım bu kıyafeti huzurla üzerimden çıkarayım" ifadelerini kullandı. İdo'dan, "Babam" paylaşımı, İbrahim Tatlıses'ten herhangi bir açıklama yapılmazken, oğlu İdo Tatlıses babasıyla bir fotoğrafını "Babam" notuyla yayınladı. Dilan'a eşinden destek Levent Dörter de, "Senin ne kadar merhametli, temiz kalpli, insanlara, hayvanlara, elinden ne geliyorsa fazlasıyla yardıma koştuğunu yaşayarak ve görerek tanık olanlardanım. Ailenle olan bağına hayranım ve ne kadar çelme yesen de yıldızlara ulaşmana çok az kaldı. Unutma ki güneş balçıkla sıvanmaz, güzel karım" diyerek eşi Dilan Çıtak Tatlıses'e destek oldu.